Aziz milletimize buradan Ankara'dan sesleniyorum. On binlerce milli görüşçü olarak sesleniyoruz. Aziz milletimize milli görüş sözü veriyoruz. Bütün vaatlerimizi yeniden refah iktidarında birer birer hayata geçireceğiz. Birer birer gerçekleştireceğiz. Bu sözümüze milli görüşün 50 senelik efsane hizmetlerini teminat gösteriyoruz. Aziz milletimize söz veriyoruz. Türkiye'yi yeniden yaşanabilir bir Türkiye yapacağız. Yeniden büyük Türkiye yapacağız. Yeniden iş, aş, bolluk ve bereket olan bir Türkiye haline getireceğiz. Bu sözümüze milli görüşün başlattığı ağır sanayi hamlesini teminat gösteriyoruz. Söz veriyoruz. Bu sözlerimize milli görüşün Kıbrıs Barış Harekatı'yla tarihe attığı o imzayı kefil gösteriyoruz. Söz veriyoruz. Bu sözlerimize milli görüşün İncirlik üstünü kapatan ve aynı zamanda çekiç gücü kovan cesaretini teminat gösteriyoruz. Söz veriyoruz. İktidara geldiğimizde sizlere efendi değil, hizmetkar olacağız. Bu sözümüze Erbakan hocamızın ve yol arkadaşlarının millete hizmet yolunda ödemiş olduğu ağır bedelleri teminat gösteriyoruz.